Öğrenci sürekli bu hafta, önümüzdeki hafta başlıyor biliyorsun. Haberin var mı yok mu bilmiyorum. Öğrenci af istiyor diyoruz. Af istiyor ama bu sesi duyurması gerekiyor. Olay bu. Bak bunu her sene söylüyorum 12. sınıflar için. Ha bunu sana kalkıp da yok olur diyecekler. Başka çaresi var mı abi? Neden? Çünkü biz de öğrenciyiz. Yıldız Bilgisayar 2. Öğrenci sürekli bu hafta, önümüzdeki hafta başlıyor biliyorsun. Haberin var mı yok mu bilmiyorum. Üniversitelerin çoğunluğu önümüzdeki hafta ki Yıldız Teknik de öyle. 3 Ekim itibariyle başlıyor. %90'ı bu tarihlerde başlar. Ortaokul ve liseler ayın 17'si itibariyle. Daha doğrusu 11-12'si itibariyle başladı ama ilkokullar ve anaokullar, anaokul öncesi birinci sınıflar 17'sinde de normal ortaokul ve liseler başladı. Şu anda ikinci haftayı deviriyorlar. Artık yavaş yavaş her şey rutine bindi. Af konusu konuşuluyor. Özellikle liseler konusunda af bekleniyor. Çıkacak ama bu döneme yetişir mi yetişmez mi inanın bilmiyorum. Çünkü bakın şunu unutmayın. Bu ülkede seçim olduğu senesi her şey için af çıkar. Bu genelde bu ülkede değil. Her ülkede böyledir. Bununla alakalı da üniversitelere af geldi. Üniversitede okuyan doktorası, işte bilmem nesini yapan, yüksek lisansını yapan, normal lisansını, ön lisansı, bütün herkese af geldi. Tekrar geldi. 2018'de gelmişti. Şimdi yine geldi. Neden? Seçim var abi. Ha bunun içerisine liseleri koyacaklar ama şu sebepten koyamıyorlar. Ses çok çıkmıyor. Üniversitelerin çok fazla ses çıkıyor dijitalde oldukları için ama lise dijitalde çok büyük yoğunluğu yok veyahut af isteyen öğrencinin çok büyük bir yoğunluğu yok. O yüzden bu yaptığımız videoları mümkün olduğunca yayın, mümkün olduğunca yorum atın, mümkün olduğunca oradan oraya paylaşın, mümkün olduğunca link atın. Eğer af istiyorsanız ve afla alakalı sıkıntınız, bir beklentiniz varsa buradan çıkacak olan sesi bir şekliyle arttırmanız gerekiyor. Biz elimizden geldiğince bize gelen seslere cevap verebilmek adına bu videoları hazırlıyoruz. Neden? Öğrenci af istiyor diyoruz. Af istiyor ama bu sesi duyurması gerekiyor. Olay bu. Üniversitelerle alakalı dediğim gibi önümüzdeki hafta başlıyor. Ders kaydı, ders ekleme, ders silme. Biz bu dönem çok fazla ders yazamadık. Pazartesi, salı, çarşamba bir iki gün ancak öyle ders yazabildik. Çünkü neden? Garaj var. Garajla ilgileneceğiz. Garajda daha fazla vakit geçirmemiz lazım. Hafta içinin yarısı ve hafta sonunu garaja ayırmak zorunda kaldık. Bu dönem için böyle oldu. Şunu her zaman söylüyoruz. Her şey öğrencinin istediği gibi olacak. O yüzden öğrenci kendi plan programlamasını, abi diyor 12. sınıflar hakkında konuşmuyorsun. Bak 12. sınıflar açık liseye geçecekler, geçmek isteyenler.
Oturacaksın. Ben neyim abi? 12. sınıfım. Bu sene üniversite sınavına hazırlanacağım. YKS'ye gireceğim ben. Ne yapmam lazım? Okulda biz ne yaptık? Senin ne yapman gerektiğindense ben sana bizim İrem'le ne yaptığımızı, şu anda ne yapmaya devam ettiğimizi anlatayım. Sen ona göre karar ver. Biz abi geçen sene normal liseye, devlet lisesine gidiyoruz. İstediğimiz derslere gittik. Dönem içerisinde işte bazen 35 gün, 40 gün, 50 günü buldu devamsızlıklarımız. Müdür yardımcısıyla görüşüyoruz. Hocam diyor olmaz diyor, böyle böyle diyor. Bak devamsızlıktan kalabilir diyor. Bir yandan da konuşuyoruz Milli Eğitim Bakanlığı'yla. Ya biz neden öyle yaptık? Belli günlere gittik, belli günlere. Çünkü biz baktık haftalık programımıza ve hocalarımıza, okulumuzdan bahsediyoruz. Ya bize Türkçe ile matematik, bize bir şeyler anlatan, YKS'ye dayalı veyahut da işte öğretmeye dayalı, öğrenmeye dayalı, bizim anlattığı zaman dinleyip de anladığımız Türkçe ile matematik hocamız vardı. Çünkü bak şöyle bir şey var. Biz okula gitmiyoruz ama destekleme yetiştirme kurslarına aynı okulun devam olan 3'ten sonraki derslerine de giriyoruz. Böyle bakıyoruz biz. Yani bize birilerinin bir şey verdiği yerde o verilen şey eğer bizim işimize, bizim hoşumuza gidiyor, bizim işimize geliyorsa onu almak için çaba sarf ettik. Onun dışında hafta sonları özellikle çok yorulmamak babında. Çünkü bizim kafamızda şöyle bir şey vardı. Biz bu işi mezuna bırakacaktık. Çünkü neden? Hedef çok yüksek. 28 bin yaptık geçen sene. Bu sene 28 binle bir yere girmedik. Mezuna bıraktık. Bu sene hedef ilk 100, ilk 1000. Buna göre çalışıyoruz. Kızım da buna göre çalışıyor. Benim de bütün plan programım buna göre yapıyoruz. O yüzden biraz özel ders aldık alabildiğimiz kadar, paramızın yettiği kadar matematikte özellikle. Güzel sınavlarımıza girdik. 28 bini yaptık, çıktık. Şimdi biz mezuna bıraktık. Yani bu sene boştayız ama dershane bulduk. Dershane bulurken de hangi dershane serisi var onlara bakın. Bu 12. sınıflarla alakalı. Açık liseye geçeyim mi geçmeyeyim mi? Abi 12. sınıflar devamsızlıktan kalma diye bir şey olmaz. Bak bunu her sene söylüyorum 12. sınıflar için. Ha bunu sana kalkıp da yok olur diyecekler. Başka çaresi var mı abi? Yoksa 12. sınıfa kimse gitmez. Ha sen işimi sağlam alayım. Geç açık liseye. Ama açık liseye geçtiği zaman bu sefer okulda sana bir şeyler verme ihtimali olan hocanın vereceği dersleri kaçırıyorsun. Ya düşün bak, biz bu dönem dershaneye gitmemize rağmen, okulla ilişkimiz kalmamasına rağmen hocalarımızla iletişimimizi kesmedik. Özellikle dersini almak istediğimiz, dersinde bulunmak istediğimiz hocalarımıza destekleme yetiştirmede gidip derslerine giriyoruz çaktırmadan. Böyle şeylerimiz var. Yani verilerin kaliteli olduğunu düşündüğümüz yerde biz elimizden geldiğince verileni almak derdindeyiz, alırız da.
Bunun için de kimseye de herhangi bir şey sormamıza, söylememize gerek yok. Plan program dahilinde sen kendin için doğru olduğunu düşündüğün en doğru ne varsa bunu bir şekliyle dizayn ediyorsun, tasarlıyorsun. Ben bunun şunu şuradan alırım, bunu buradan alırım, bunu buradan alırım. 11. sınıf içinde böyle, 12. sınıf içinde böyle. Yok efendim beni devamsızlıktan bırakacaklar. Kim takar yalama. Bırakamazlar. Bıraksalar da sesimizi çıkartırız. Biz çünkü iyi niyetliyiz abi. İyi niyetli olduğumuz ama sen kafana göre takılmak için, okula gitmemek için YKS ile işin yok abi. Seni bırakırlar. Seni bıraksınlar diye ben de uğraşırım. Ama sen güzel kaliteli bir program dahilinde programını ayarlayıp ona göre dizayn ediyorsan bunun karşısında hiçbir güç, hiçbir kuvvet duramaz öğrenci. Bunu sakın unutma. Neden? Çünkü biz de öğrenciyiz. Yıldız Bilgisayar 2, Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisi, 4. üniversite. Keyif alıyoruz, öğrenmeyi seviyoruz. Öğrendiğimiz sürece de öğrenmeye devam edeceğiz. Bildiğimizi anlatmaya devam edeceğiz. Bildiğimiz öğrenci olarak bildiklerimizi diğer öğrencilerle paylaşmaya devam edeceğiz. Akıl vermek, fikir vermek böyle şeyler bize göre değil. Biz elimizden geldiğince bildiklerimizi seninle paylaşmaya devam edeceğiz. Takip etmek, yorum yapmak. Ha abi bunun ses çıkması lazım. O kesin. Onun için de linki paylaşman, videoyu paylaşman, oradan oraya değişik atraksiyonlar yapman lazım öğrenci. Bunun sesinin çıkması gerekiyor. Garajda kal, tayfayla kal, öğrenci kal, öğrenmekten uzak kalma, peace kal.